Bektaş Shakira. Domates salça, salça salça, süper kalça, kalça kalça. Domates salça, salça salça, süper kalça, kalça kalça. Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş Shakira, Bektaş Shakira, Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş Shakira, Bektaş Shakira, Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Biber salça, salça salça, sever alsa, alsa alsa. Biber salça, salça salça, sever alsa, alsa alsa. Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş Shakira, Bektaş Shakira, Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse. Bektaş Shakira, Bektaş Shakira, Bektaş seni bir sarsa, öpse Shakira, öpse öpse, öpse.